Herkese merhaba. Stick War'a devam ediyoruz. Bayağı bir finalimiz var. Bugün final boss'la bugün final boss'u sadece de bir kısım askerle yenmeye çalışacağız. Eyvah, şey geliyor. Bak bakayım sen. Gelecekleri varsa dövecekleri de var. Yalnız güzel vuruyor mu? Kafa attı. Hareket edemiyorum. Neyse. Yeni gelen kostümler manyak güçlü. Bombalı kostümler var. Ben onla, ben onları devlerime almak istiyorum. Devlerime. Devlerim benim. Bulamadım ya. Ben şov mov yaptım. Normal vur. Düşman takviyesi gelmiş. Nane yedik. Bombalısı olsa direkt hepsini yenerim ama. Bir de kostüme laf sayıyor. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Tamam, dev geliyor. Valla bir kısım askerle yenecekti. Yeneceğiz dedik de. Neyse neyse. Bir kısım askerle e, ikinci faza geçirttik ama. Kolaydı ya o. Eyvah. Dev abi çabuk gel. Olay var. Şu büyücüyü tekleyemedim. Uhu, büyücüyü vurun, büyücüyü vurun. Büyücüyü vurun. Ya devi yendik ama şey kaldı neyse.
Tamam canım. Bu gene video çekiyor seninki.
Neyse bari turnuva modunu oynayalım.
Görüşürüz canım. Ahmet Bilal babanın sana selamı var.
Yarı finalde kalmışım. Ne bileyim. Tamam. Altı
Altı.
Hı. Yine bir şeyler diyor da. Ya, ya he he he. Eyvah geliyor. Geliyor gelmekte olan. Ama geleceği varsa göreceği de var. Bir bakayım. Birisi var madenci de bir tane madenci. Hayır hayır hayır. hayır. Madenci kongilerime saldırmayın Allah. Ben şunları yemeyeyim. Hepsini yiyeyim. Yam yam. Bana vuruyor bir de. Bakayım size. Hop. Ana hepsi bildiğin sıraya giriyor. Benim için sıraya girmeyin yo. Ya, ya. Ben yine yakalamıyorum ki o. Gelin bakayım siz. Dondum. Hareket edemiyorum. Vur, vursana. Eyvah vuramadık. Kaç. Kaç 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 kaç. Sen. Ben. Aa, olamaz. Okçusu var. Koş koş koş. İki tane okçusu var hem de. Of. Bir tane de. Spartalı. Gel bakayım sen. Devin ucuzu da iyi. Devin ucuzu da böyle oluyormuş ama. Çin malı dev geliyor. Çekilin. Hayır hayır hayır. Kaçın kaç kaç. Madenciler şey atacak. Sesi duyduğum gibi şey dedim. Oo, çok sinir, oo, çok sinirlendim. Hepsini yok edeceğim. Al. Sen de gel. Ana bildiğim bunlar sıraya girmiş. Devin çin malı bil çin çin malı dev bile güzelmiş. Güzel güzel. Bir tane asker kalmadı. Gidelim beyler. Ölen madencilerin intikamı. Uaa! Ne diyorsun oğlum?
Siz bir çekilin. Ben buna böyle döveceğim ha. Dur bakayım sen de Spartalı, senin de mızrağını atak. S S Sparta. Gel bakayım sen de. Mızrağını da atak. Bakın şimdi nasıl bir şov yapacağım. S S Sparta. Yapamadım neyse. Güzel. Şimdi Crazy J var. Bana böyle fazla şeyler veriyor, seviyorum. Hazır abicim. Ne bir şeyler konuşuyordum. Diye ucuz ya. <laughs> Ucuz der şimmalı bir de bile güzel oluyor ama. Ucuz Spartalı. Güzel. Gel bakayım. Şimdi bunun bir de şeyi çıkıyor. Uf, nereye fırlattım. Ucundan değdi ama. O saniye. Ne bakayım büyücü yapacağım. Yok. Maksimum minyon. Dört tane minyon çıkar birazdan. Bitmedi bitmedi. Daha şunların şeyleri var. Puh. Ana dirileriyle uğraştık, şimdi ölüleri çıktı. Nereye gidiyorsun? Bizim adamlar yemez seni oğlum. Döverler seni. üç yüz yirmi altı vuruyor. Harbiden üç yüz yirmi altı. Of. Büyücü bayağı vuruyormuş. Merak ettim. Dev ne kadar. Oo, geliyorlar. Geliyorlar geliyorlar. Eyvah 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 eyvah. Çabuk koruyun beni. Koruyun beni. Bakayım dev. Ama dev toplu vuruyor bayağı.
Okçular bile otuz sekiz vuruyor. Legacy'de okçular. Okçular, okçular bile otuz sekiz vuruyor ya. Saga'da devler bile otuz sekiz vuramıyor. En fazla otuz vuruyor. En fazla gerçi gerçi köle devler en fazla kırk beş falan vuruyor. Köle diyorum, atıcı dev. Ah aga be, özledim, özledim ben atıcı devi. Bayağıdır Saga çekmiyorum. Saldırın. Böyle bir ordu görürseniz acilen kaçmalısınız. Metehan Cengiz Han görse kaçar. O derece yani. Güzel. Evet, yendik. Bayağı taş oldu. Geldik kuru fasulyenin faydalarına. Oyunun en zor misyonunu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. İlk misyon burası. Burada kocaman Kayrider falan varmış. Yani ben internetten öyle gördüm. Bir de şu resimler ne için? Onu anlayabilen var mı bir de? Öylesine koymuşlar galiba. Yalnız misyon ekranını çok seviyorum ben oğlum. Böyle bir tane harita açıyormuşsun gibi. Renkler falan değişiyor. Direkt en tepeye çıkarız biz.
Hı? iki yüz seksen bir hafta. Bayağı misyon var. Videoyu kapatmadan önce bir tane misyon var nasıl acaba? Neyse sonra video uzar izlemezsiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça